<clears throat> Evet arkadaşlar, sabah kahvaltısına ne yapıyoruz? Sucuklu melemen. Evet, çok güzel oluyor. İçine ne kattım efendim? Biraz sucuk, biraz yeşil biber. Bunları sıvı yağla biraz kavurdum. Ondan sonracığıma tereyağı kattım. Sonracığıma domates kattım. Pul biber kattım. Bu şekilde kaynatıyorum. Biraz kaynadıktan sonra ne yapacağım? 2 veya 3 yumurta kıracağım. Afiyet şekerle herkes yiyecek. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bak, yemeğim çok güzel gözüküyor. Görüyor musunuz? Evet, evet. Bu şekilde. Hoşça kalın.